Ay! Çüş! Anne ne yapıyorsun ya? Canım acıdı, deli misin?
Sus kız, sus! Bağırma.
Ya!
Beter ol. Bunlar daha senin iyi günlerin.
Ya ne yaptım ya gene?
Bir de ne yaptım diye soruyor. Kız sen ne utanmaz. Kız sen ne arlanmaz. Kız sen ne yüzsüz bir şey çıktı benim başıma ya.
Mamişko Allah aşkına ne yaptım?
Sus kız. Bir de Allah'ın adını anma ağza. Kız sen bana bak bakalım. Sen bana bir bak bakalım. Ben salağa mı benzeyeyim kız? Ha? Şu suratıma bak bakayım. Şu gözlerime bir bak bakayım benim. Ha? Salak mı zannediyorsun sen beni? Ben senin o yediğin bokları göremeyecek kadar salak mıyım kızım?
Ali'ciğim gerçekten de neden bahsettiğini bilmiyorum ve şu an senden feci korkuyorum ha.
Kork kızım. Kork. Sen önce Allah'tan, sonra da benden kork. Ama sen var ya, sen en çok da Zeynep'ten kork kızım. Sen en çok da Zeynep'ten kork. Zeynep'ten.
Zeynep'ten mi ne alaka ya?
Sus kız! Bir de salağa yatıyor. Kız var ya senin ağzını gözünü dağıtırım ha. Hoy gözlerim kor olaydı da görmeyeydim. Ama gördüm. Ben senin o Fatih'le nasıl böyle fingir, fingir, fingir dediğini abu gözlerimle gördüm.
Anne.
Sus kız! Bana değil, bana deme.
Anne Allah aşkına bak öyle
Sus kız! Otur şuraya. Bir daha bana cevap verme. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Bak kız sana var ya, yazıklar olsun dediğime bile yazıklar olsun ha. Ben o Fadik'ten beklerdim. O sokaklarda fingir fingir gezen Fadik'ten beklerdim de bunu senden beklemezdim. Kız bak, ben kaç yaşına geldim. İki tane kız çocuğu büyüttüm. Ne arıma, ne namusuma, ne şerefime Allah'ın kulu dil uzatamadı. Sen benim yüzümü önüme eğdin. Sen bana bunu mu yapacaktın kız? Sen beni millete rezil mi edecektin kız? Ha?
Ama anneciğim şimdi.
Sus kız! Sus! Bir de bana ne değil? Baba kız, ağzı açmayacaksın. Bu odadan dışarıya çıktığını görmeyeceğim. Hele var ya, bu odadan dışarıya o burnunun ucunu çıkardığını görem, sen o burnunu böyle tekrardan yerine gömerim. Anladın mı? Bundan sonra sana her şey yasak.
Ya anne ne yapıyorsun?
Kremi yapayım. Ne bok yersen ye, hiçbirisi de umurumda değil. Anladın mı? Kız var ya, sağ emzirdiğim abu memelerim haram zehir zıkkım olsun inşallah. Sen doyasın diye on sene emzirdim kız ben seni. On sene. Günde sekiz kilo süt verirdim ben sana inek gibi. Şu memelerimin haline bak. Dizlerime indi. Yakında boynuma dolayıp arkadan kurdele edeceğim. Bu muydu kız karşılığı? Ha? Karşılığı bu muydu Şaziment? Ay ay. Puh! Puh!